Hadi.
Oo, yardım edeyim dedim abi.
İyi olur vallahi.
Vay, seninki yağcılık turlarına başladı.
Ne de olsa kayınpederi. Değil mi yani?
Ne kikir diyorsunuz yine?
Seninle alakası yok Nedim abi. Örtüler bizim Mehmet'in eline pek yakıştı da.
Abi be, sen şuna şöyle part time bir iş versene. He? Şöyle kasada dursun, işi öğrensin. Değil mi?
Askerden sonra çünkü bir işe ihtiyacı olacak. Bir altın bileziği olsun, ev geçindirecek ne de olsa ya.
Yaşa.
Aa.
Alayım şunu.
Aa, bırakın ben sererim lütfen. Siz zahmet etmeyin.
Hadi bakalım.
Vay be.
Oğlum var ya sizin bu yaptığınız eşeklik denir ha.
Neden? Utandın mı ha? Printerim benim.
Lan. Sen tut ucundan bakayım.
Selam.
Aleyküm selam.
Nasıl? Mehmet'in eline yakışmış mı örtüler?
Uğraşmayın Mehmet'le, sonra fena olur.
Ya ne oldu?
Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Şakir bir sandalye çek şuraya.
Dedim abi.
Nedim abi? Anamgiller hamsi tuzlama gönderecekler. Senin adresi verdim.
Postane mi oğlum burası?
Ne edeyim? Birliğe sokmazlar ki. Sen gelince bir zahmet haber edersin bana.
Kardeşim.
Oldu mu?
Başka işimiz yoktu.
Uy. Niye kızdı o kadar?
Dert etme. Sana değil Sidri. Bebete bebete.
Sen evde çıkabiliyor musun?
Annemler geldiğinde bir kere çıkmıştım aslında. Niye?
Gelecek hafta konser var. Beraber giderdik.
Vallahi sorarım Levent Üsteğmen'e ama çok zor.
Sen yine de şansını dene.
Kimin konseri?
Birkaç rock grubu. İsimsiz ama sağlam gruplar.
Rock mı?
Sevmez misin sen?
Çok değil. Yani anlayabildiğim müziği daha çok severim ben.
Ne mesela?
<laughs> Yani Türkçe sözlü hafif batı müziği diyelim.
Ne? O ne ya? Ya böyle bangır bangır, insanın her tarafına işleyen gitar sesi dinlemek varken... Hem dans edemedikten sonra sözlerin ne anlamı var ki?
Çok önemi var Fato. Çünkü insan önce hisseder, sonra hissettiğini söyler ve anlar.
Of be Mehmet. Amma sıkıcı muhabbete döndük ha.
Bazen de anlamaz söz biter.
Anam anam yandım anam.
Sen de vafli ula. Ulan niye bir tek ikimiz bu kadar yandık anlamadım ya.
Ulan güneş sütü sürün sırtınıza dedik. Ama siz iki sivri gittiniz ineğin sütünü içtiniz.
Çek ulan elini.
Abi tozun da sürmedi. Rengi karadır ondan yanızlamadı.
Hayır oğlum. Bende ördek vardı. O korudu beni.
Nani nani imdadı sıhhiye geldi. İlk yardım geldi.
İçimde yanmıştı abi.
Ver ver.
Çabuk ol Vedat kardeşim. Sür şunu sırtıma, söndür ateşimi.
Vallahi biraz bekleyeceksin Jumbo Efendi. Şu yoğurdun kaymağını götürelim önce.
Yani. Alçaklar, hainler. Ula yoğurdu bağa çalacağınız midenize değil. Yemeyin la.
Mehmetciğim yatmadan önce bir kaşık dene. Neyi var bunun ya?
Yoğurt sevmiyor.
Neler yaptınız bugün? Nasıl geçti?
Fena değil.
Ne demek oğlum fena değil?
Olmadı abicim. Biz uyuşamayacağız. Çok sıkıldı kızcağız. Halbuki neler hayal etmiştik.
Allah Allah. Oğlum Fato zehir gibi bir kızdır. Parti, konser, aktivite falan süperdir. Ne oldu ki şimdi size?
Biraz fazla süper. Hocam, ben diyorum Sezen Aksu, o diyor Led Zeppelin. Ben diyorum Jim Bom, o diyor Detroit Pistons, NBA falan. Daha sayayım mı?
Ya oğlum sen kızla eğlenmeye baksana. Siz oturup tartışma programı falan yapmışsınız. Al kızı şöyle tenha bir yerlere götür. Oturun dertleşin bir şeyler için.
Benim olayım öyle değil abi. Ben bu ilişkiye o gözle bakmıyorum. Yanlışlıkla elim koluna değdi diye yarım saat tecavüzcü coşkun muamelesi yaptı.
<laughs> Coşkun ha? İyiymiş.
İstediğini söyleyebilirsin abicim. Hakem düdüğü çaldı, maç bitti.
Bir şey olmaz.